Sendeyim. Evet, öncelikle geçmiş olsun.
Merhaba.
İzmit Fethiye Caddesi'nde uzun yıllardır hizmet veren Bilim Pasajı riskli yapı olduğu gerekçesiyle bugün tahliye ediliyor. Süreç nedir? Tam olarak neler yaşadınız? Şikayetleriniz, tepkileriniz var. Tepkiniz kime?
Ya tepkimiz bizim zaten bak yasal bir şey varsa biz zaten ona uyuyoruz. Ama yani bu şekilde bu hissedar kendini düşünen insanı bu şekilde insanlığı rencide edip bu şekilde bizi çıkartması bizim ağrımıza gidiyor. Yoksa pasaj zaten çürükse biz zaten kendimizi düşünmekten önce vatandaşı düşünüyoruz biz. Ama pasajın çürüklük bir ilgisi yok. Pasajda bir sıkıntı yok. Karotlar zaten sağlam çıkıyor bir tanesi. İkincisi 150 çıkıyor. Üçüncüsünü zaten nasıl çıkartıyorlarsa çürütüyor. Biz bunun sürecini tamamlamaya çalışıyoruz.
Süreçle ilgili soru işaretiniz var.
Gece yarısı karotlar alındı. Bizlerin haberi olmadan alındı.
Herkes kapalıyken
Biz binanın hasarlı olup olmadığının kendi gözlerimizle alınması için tekrardan bir avukat tuttuk. Onun arkasından bilirkişi atandı. Bu bilirkişi raporunda tekrardan bu binanın incelenmesi için süre verildi. Her şeyi hukuki yöntemlerle yapmak istedik. Fakat tabii çoğunluk onlarda olduğu için her şey, bütün imkanlarını kullandılar. Biz kendi halk olarak biz kiramızı ödedik, aidatlarımızı ödedik, elektriğimizi ödedik.
Vergimizi ödedik.
Koskoca devlete biz hayır diyebilir miyiz? Böyle bir hakkımız var mı bizim? Biz hukuki haklarımızın peşindeyiz. Bu bina hasarlıysa ve zaten depreme dayanıklı değilse tüm buradaki Fethiye Caddesi'ndeki binalarda böyle bir şey yapılması lazım. Bu kentsel dönüşümden rantsal dönüşüme değişti. Bu karar çıktı.
aynen öyle.
Ertesi gün insanlara dükkanları satılacak diye zorla imza attırıldı. Yerlerinden daha küçük dükkanlar verilmek için ikna edildi zorla. Üstlerine para vermek için bir dünya şeyler yapıldı. Ben, bakın size hepiniz haber yaptınız. Dünya kadar telefonumla tacize uğradım. Burada bir sürü kavga ettik. Hakkımı aradığım için mi bunlar benim? Ben hakkımı arıyorum. Ekmeğimin peşinde olan bir insanım. Ben hiçbir şey istemiyorum ki. Ben sonra niye halkı kendim deprem bölgesinde yaşayıp da böyle bir riski göze alır mıyız kendimizi ya? Ama inanmıyoruz. Ve böyle bir şey varsa, güçlendirmeye gidilebilecek bir yapı ise neden güçlendirilmesin? Neden Fethiye Caddesi'ndeki bu kadar güzel 50 senemizi verdiğimiz bir bina yıkılsın? Bakın mağduruz. İşten çıkartılan bir sürü insan var. 300'e yakın insan işsiz kalıyor. Bizler dükkanlarımızı kapattık. Ya bunun yanında rezil rüsva olduk yani tüm çarşıya, esnafa. Bakın Allah varsa yukarıda, gerçekten bunu söylüyorum. Rahat ettirmesin ona. Çünkü biz hiçbir şeye inanmıyoruz. Gözümüzün önünde olmadığı için. Tek şeyimiz bizim bu.
Süreçle ilgili şüpheleriniz var.
Derdimiz o. Süreçle ilgili şüphelerimiz var.
Bir sürü şüphe var.
Bir sürü. Ve bu şey zarfında da koskoca idariye her yer hukuk. Yani neden biz yürütme durdurmalarımızı aldık? Neden bu süreyi erteleyebildik? Deli mi insanlar bize bunu yapacaklar? Haklarımız var.
Yani ne kadar mal sahibinin hakkı varsa biz de hakimiz ki kiracılar olarak. Yani benim de başka yerlerde mallarım var. Hiçbir şekilde bu böyle bir muamele uygulanmıyor. Ve yani bu şekilde insanlara işsiz bırakacak hale getirecek kadar mecbur. Dükkanımızı toplamaya vakit verilmedi arkadaşlar ya. İçeride malım duruyor benim. 4 günde ben dükkan toparlayabilir miyim? Mümkün değil toparlayabilmem. İçeride malım duruyor. Ben nasıl idame ettireceğim hayatımı? 200 kişi burada, 300 kişi işsiz kaldı şimdi ya.
Geçmiş olsun.